Yürek yakan bir haberle devam edeceğiz. Balıkesir'de 16 yaşındaki zihinsel engelli Emirhan serinlemek için gölete girdi. Ama orada paniğe kapılınca annesi onu çıkarmak için ardından koştu. Ne acı ki ikisi de kurtarılamadı.
16 yaşındaki zihinsel engelli Emirhan gölete girdi. Haberi alan annesi de peşinden suya koştu. İkisi birden can verdi.
Bu annesi mi ya?
Annesi bu ya. Çocuk yok.
Balıkesir Deliktaş köyünde iki kardeş serinlemek için suya girmişti. Zihinsel engelli Emirhan Çakır çırpınmaya başladı. Suya gömüldü. Kardeşi ise güçlükle kendini kurtardı.
Çocuk batmıştı zaten.
Sesleri duyan anne de panikle göle koştu ama onun çırpınışları da fayda etmedi.
Öbür kardeşi göle düştü söylüyor. Annesi köyden kaçakça geliyor, o da atlıyor aramak için.
Ekipler geldiğinde ikisi için de çok geçti.
Komşular yetişin, benim çocuk gittiyse en kötü ben kendi gitmez.
Önce annenin cansız bedenine ulaşıldı. Saatler sonra da Emirhan'ın cesedi sudan çıkarıldı. Cenazeler Adli Tıp Kurumu'na kaldırılırken olayla ilgili inceleme başlatıldı.